Hey, hey, ah, come on!
Arkadaşlar bugün sizlere ücretsiz şekilde bir tane tablette G T A beş oynayacağız. Evet, şu an biraz oyun donuyor. Yani ben gitmeden oyun donuyor. Oyun böyle donuyor. Kasıyor yani.
Don't even think about it. Oh,
I'll do it, I'll do it. Oh God.
Get in there.
Arkadaşlar bu G T A beş yani videonun açıklama kısmını indirebileceksiniz.
Don't blow yourself up. Pay attention.
Değil mi abi? Yani videonun açıklama kısmına
Evet, aynen.
Get these assholes in the closet.
koyduk biz zaten. Başlatalım bellidir.
In the back.
Tablette G T A beş. Ben bunu çekmiştim zaten üç tane üç tane dört, iki tane çekmiştim arkadaşlar ama abi çekmek istedim bir de. Bu yüzden de şimdi oyun güzelce kendisine şu şimdi sarı arkadaşımız bombayı koysun ve bombayı patladım.
All set. Phone it in. I'm making the call.
Ve sıfır beş yüz çalıyor. Patlayacak arkadaşlar. Evet. Bunu biraz kısa video yapacağız zaten. Bu evet arkadaşlar.
All right. We gonna do this? Huh? <laughs> Show me the money. Slow and steady, T. Slow and steady.
Arkadaşlar tam videonun açıklama kısmında.
Remember, just the...
Tamam.
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
Bu arada arkadaşlar abim gitti. Yani oyun kendi tek başıma kaldı.
Depends on how you look at it. Come on, move it.
İşte burada abim çekmek istedim bu G T A beşi yani.
Give it up. I got it. I saw your face. I'll remember you. Get a thousand things every day.
Evet arkadaşlar.
How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes. He's crazy. No one's crazy. I think.
Bu karakter işte.
Cool. What?
Olacak belli değil.
Sure, pal.
Arkadaşlar araba abim gidecek de gitti bile.
I'm fucking crazy. Fuck! You didn't have to do that. Let's get going. There'll be time for grieving later. Yeah, you got that right. Let's go. Get out of here.
Oo, ben videoyu kesene kadar bunu gelmiş.
If I'm gonna die, I'm gonna die breathing right. Wrong profession. Who's next? You shouldn't have been a cop. Come on, guys.
Evet arkadaşlar biraz zor. Bu arada abim gitti ama çekmeye çalışacağım ben şimdi. Şimdi evde yapamadığınız şeyleri yapacaksınız. Yani bu G T A beşte ücretsiz bir şekilde indireceksiniz.
What took you so long?
Buradan bunu ben belgesel çekmiştim ama ben bunu videosunu video dedim. Yani şaka yapmıştım aslında.
See that shit? Fucking put that bitch's face against the glass.
Videoda devam edelim. Evet şimdi gidiyoruz.
You see that? Yeah, you're a real
Evet, va va va. Burada biliyorsunuz soru zaten. Yine arkada polis var. Bu video açıklamak istedim. Bunu evet, sürekli abimiz şu burada camı kırdı. Yani polis de sıkıyor. Aa, diğeri gitti. Bunu biliyorsunuz zaten. Bu gidiyor. Michael abimiz de bunu atıyor. Kendi gidiyor ve çarpıyor. Ama buradan kendi sürdükten sonra arkadaşlar aynen bir şey oluyor. Evet. Çok hızlı basınızca, hızlı basıyorsunuz da çok hızlı hızlı basmayacaksınız. Yani ona çok hızlı basmayacaksınız. Eğer hızlı basarsınız şöyle bir şey oluyor. Geliyor. Tren size vuruyor. Aynen tam böyle bir şey oluyor. Geliyor tren size geçiriyor kafayı. Bu arada ben işte iki tane çekmiştim ama video bunu da abime çekmek istedim. Bu arada Michael sarhoş gibi. Bunu falan kanlanmış, çizilmiş. Hocam çizili de olabilir. Onu neyse.
Where the fuck's the chopper?
Evet. Bu araları biliyorsunuz zaten.
Check around back. Ah!
Oh, the fucking bed! Someone must have fucking talked!
All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of here.
Ama Michael da vuruldu arkadaşlar.
Oh, Jesus. Oh, T, you gotta get out of here.
I ain't gonna leave you, Mikey!
Go! God, I'm not gonna make it. I'm fucking gonna bleed out.
E, bu arada polis de geliyor. Şimdi bu karakteri seçeceğiz galiba. Yalnız seçmeyeceğiz de. Sıkıcı.
Fucking cocksucker!
Allah.
Motherfuckers!
Gel, geldi geldi. Koş Mike. Burada da karı görüyor. Hepsini bir de diyeceğim. Burada burada düşüyor. Gelmeyin polis abiler. Sıkarım kafasına.
Back, you come near me, Stay back!
Burada onu çekiyor sonuçta değil mi?
Go! Go!
Evet.
Was not always a good husband.
Zaten biliyorsunuz şimdi ben videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Not always a good citizen.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Did not die a hero's death.
Bay bay. Hoşunuza gitmedi.
But he